Merhaba çocuklar, bugün ben paten süreceğim.
Hadi gelin. Oo, Gökçe binmiş ya. Hemen de binmiş Gökçe ya. Gökçe. Bakın bakın Hanife nasıl çıkıyor. <laughs> Oo, aferin kızıma. Hadi gel hadi hadi. Sen sür ya da. Şimdi seni de uçurayım. Seni uçurayım ben.
Anne akşam beni uçurdun ya.
Evet.
Onun gibi yapsana.
Tamam yapayım.
Ama patenlermiş.
Tamam. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Kız sen patenle mi biniyorsun?
Evet.
Kız nasıl biniyorsun sen öyle? Nasıl sallayacağım ben seni? Çok ağır olur. Aa, bak elime değdi. Resmen elimi kırdı sanki. Çok ağır.
Hadi. Bir azıcık sallıyor. Anne.
Ama hızlı sallayamam. Ayağında paten var olduğu için.
Patenimi sor.
Nasıl soyayım?
Anne benim.
<laughs> Gel buraya. Dur yakalayabilirsem.
Sen niye bana gelmedin?
Tamam. Bunları şuraya koyalım.
Yakalayayım mı? Bak.
Koyayım. Burada dursunlar.
Böyle mi sallanacağım? He? He?
Yok bak şimdi çok hızlı sallayacağım sizi. Aa o da soymuş. Sen de mi soydun?
Ben patenimi soydum. Hayır.
Aa bak o da soydu. Kız Gökçe niye soydun sen? Sen niye soydun? Seninkini de alayım bari. Kaldırım.
Arkadaşlar bakın.
Seninkini de buraya koyayım.
O büyük yerde de paten sürmüştüm ama süremediniz.
Aa Hanife buraya bir şey düşmüş.
Ne?
Kız bu ne? Aa patenli şeyi. Dur.
Al onu. Hayır.
Ya düşmüş, bunu takarız. Şurada dursun.
O bir siyah yer.
Ama unutturma bana, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi geldik sallamaya.
Cadı süpürgesinin şeyi.
Cadı süpürgesinin şeyi. <laughs> Neyi?
Saçı anne. Anne.
Gökçe.
Anne.
Ne yapıyorsun sen, eğleniyor musun efendim kızım?
Cadının saçı.
Cadının saçı mı? Cadının saçı ne arasın?
Buraya gel.
Tamam hadi gel.
Oynamış gibi. Burada her şeyi Çocukları kaçırmış.
Hadi hadi. Bir.
Onun için hiç kimse yok burada.
Yok kızım. Çünkü çocuklar tüm herkes okulda. Değil mi? Biz erken geldik.
He?
Bugün hava çok iyi değil mi? Çocuklar okulda.
Akşam
Arkadan hızlı mı sallayayım? Tamam. Hemen sallayayım efendim.
Anne çok hızlı sallamış diyor. Onun gibi yap.
Tamam, bir de gıdı gıdı yapacağım. Gıdı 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 gıdı. Geldi geldi geldi. Şimdi sıra Gökçe'de. Önce bir hızlı sallayalım. Önce uçuralım. Şimdi geldi sıra. Sana da geleceğim. Geldim işte. Geldim işte. Geldim. Gel. Sana da geldim.
Anne. Ya
Sen nasıl gülüyorsun ya?
Ya anne.
Efendim?
Çok hızlı.
Çok hızlı. Bulutlara uçurayım mı seni? Bulutlara uçurayım mı? Hazır mısın? 1, 2, 3. Bulutlara uçuyor Hanife. Yeter mi?
Hadi.
Kız sen de hiç doymuyorsun ha? Yeter değil mi? İşte yakaladım. Yakaladım, yakaladım. Sana da geldi. Sana da geldi.
Herkes dört tane.
Hop. Geldim. Geldim. Tam yakaladım. Tam yakaladım. Geldim. Geldim. Gıdı gıdı gıdı. Geliyor bu eller, geliyor geliyor. Biraz da kaydıraktan kayar mısınız?
Hayır.
Neden? Kız kaydıraktan kayalım gel. Hadi Hanife. Değişiklik olsun. Olur mu? Olur mu Hanifiş?
Olmaz.
Neden? Sen... Ay! Telefon gidiyordu. Telefon gidiyordu. Telefon düşüyordu. Annen telefonu düşürüyordu.
Anne.
Arkadan hızlı, tamam. Son kez yapıyorum hemen.
Anne. Bana da.
Sana da mı? Tamam. Bulutlara uçurayım. Gökçe'yi.
Çok
Tamam. Gökçe'yi uçurayım.
Çok uçuyor.
Gökçe'yi. Sıra Hanife'de. Biraz gıdı gıdı yapayım. Biraz geldi geldi. Gıdı gıdı. Şimdi sıra Hanife'de.
Uçuyor Hanife, uçuyor. Gökçe de uçuyor, Hanife de uçuyor. Gökçe'yi biraz gıdı gıdı yapayım. Biraz da Hanife'ye yapayım. Biraz Gökçe'ye yapayım. Gökçe. Hanife. Hanife, o nasıl gülmek kız? Hanife şımardı herhalde biraz. Hanife şımardı. Gel.